Herkese selamlar. Yeni bir videoya, yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Bir ay oldu galiba ben en son video yayınlayalı ve çekeli aslında. Artık dedim tekrardan bir başlayayım buralara. Bu bir ay içerisinde zaten hepimizin ortak bir e, gündemi vardı. Yani ülke gündemi var hala. En başında aslında o yüzden hiçbir şey çekmedim, yayınlamadım doğal olarak. Sonrasında maalesef benim kendi hayatımda, bizim e, evimizde bir, e, evimizden biri maalesef. Ay söyleyemiyorum bile ya gerçekten. Instagram'dan falan beni zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur haberi. Maalesef e, Simba'yı kaybettik. Ve e, o yüzden aslında ben çok iyi olmadığım için bir şey çekmek de istemiyordum. Neyse, bu konuyu çok şimdi uzatmayacağım çünkü direkt gözlerim doluyor. Direkt böyle konusunu açınca bile çok şey oluyorum. Kötü oluyorum yani. Onun için şimdilik bunun hakkında hiç konuşmak istemiyorum. Genel işte bunlardan dolayı bir şey çekmedim de, çekmek de istemiyordum ve yayınlamadım da yani. Aslında videoya böyle bir giriş yapmak yoktu aklımda ama genel size bu süreci bir hani kısa da olsa söylemek, anlatmak istedim. Öyle ama burası e, bana iyi gelen bir alan e, ve sizlerle bu paylaşımlarımızı falan çok özledim. O yüzden tekrardan karşınızdayım yani. E, tabii ki hani gündemi dağıtmadan, e, paylaşılması gereken şeyleri paylaşmaya devam ederek aslında bu süreci yönetmeye çalışıyorum ve çalışacağım bundan sonrası için de. Böyle yani genel bir e, son zamanlardan bahsetmiş olayım ve videoya başlayayım diye düşünerek şu anda kamerayı açtım. Bugün birazdan anneannemlere gideceğiz. Pazar kahvaltısına anneannemlerde olacağız yani. Sonrasında da gün devamında Ilgın'la olacağım ben. Ilgın'la e, Çayyolu Antika Pazarı'na gideceğiz bugün. Çayyolu Antika Pazarı her ayın üçüncü pazarı oluyor galiba. Evet, bugün zaten aynı üçüncü pazarı. E, oraya gideceğiz Ilgın'la birlikte. Ben birazcık böyle dijital kameralara bakmak istiyorum. E, ama bir şey alır mıyım emin değilim. Bakacağız ona. Böyle. Günümüz bu şekilde olacak bugün. Öyle. Tekrardan videoya hoş geldiniz.
Biz antika pazarına gittik. Çok kalabalıktı ama ben bir tane güneş gözlüğü aldım. Göstereceğim onu. Bir tane de kamera aldım. Dijital kamera aldım ve bayağı iyi fiyata aldım bu arada. Sonra Arcadium'a gittik Ilgın'la. Bana gözlük aldık. Ama dört altı gün arasında teslim ediliyormuş. Çünkü numaralı e, camları onu hazırlayacaklar. Şimdi Cennet Kuşu'na geldik. Ilgın arabayı park ediyor. Selin de burada. Selin de geldi. Şimdi Cennet Kuşu'nda güzel bir lahmacunumuzu yiyeceğiz.
Ay.
Bu arada da benim inanılmaz karnım ağrıyor. Yani.
İpar şeker ister misin?
Ilgın'ın şekeri. Ilgın ne zamandan kalma?
İpar. İpar dün ama bitmiş zaten. İçinde toz şeker var. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Ilgın'ı özlediniz mi?
Ilgın değil, ılgın zaten. Ee, teşekkürler.
Ilgın.
Başarılı bir çalışma oldu.
Oğlum günaydın. Hadi gel yanıma. Günaydın herkese. Pazartesi günündeyiz. Ben daha okula gitmiyorum bu arada. Yani bugün öğleden önce normalde iki saat dersim oluyor gibi. Bir saat zaten çoğunlukla olmuyor. Diğer bir saati de arada sırada olmuyor ve bugün yok. Yani direkt hoca iptal etti dersi. Onun için öğleden sonra gideceğim. Daha doğrusu öğlen gideceğim. Selin ve Ilgın'la olacağım. Ee, belki Kerem de gelecek. Sonra bir buçukta dersim var. Derse geçeceğim. Dün biraz sancılı bir gündü. Yani gerçekten reglin ilk gününün o ağrısı her seferinde böyle şey oluyor. Hani bu ne? Yani ne yaşıyorum ben şu anda? Çok kötü oluyor. İki ay önce de bir yine Ilgın'la olduğum bir güne denk gelmişti. İki ya da üç ay önce. O gün de Tunalı'daydık. Ders çalışıyorduk. Sonra işte gidip yemek yiyecektik falan. Ve yani şeydi yine e, <laughs> yoğun bir ağrı vardı. Şimdi ben kendime bir kahve yapacağım ve birazcık Kızılcık Şerbeti izleyeceğim. Benim yeni boş zaman öldürme aracım Kızılcık Şerbeti. Şöyle oldu bu da. Ben aslında izlemiyordum bu arada. Yani hani dizinin en böyle popüler olduğu dönemlerde bile, en çok ses getirdiği dönemlerde bile hiç açıp bakmamıştım bile. Ama birkaç gün önce TikTok'ta bir sayfa çıktı karşıma. Kızılcık Şerbeti'ndeki böyle önemli sahneleri part part yayınlamış. Girdim, hepsini izledim. Ve sonra dedim ki hani şu anda okul anlamında da böyle çok yoğun bir dönem değil. Midtermler bitti, vizelere daha var. Böyle hani öyle bir ara dönem yani bir, birkaç haftalık. O yüzden bu aralıkta <laughs> dedim izleyebilirim ve Kızılcık Şerbeti'ne başladım. İkinci bölümdeyim şu anda. Öyle bir kahve hazırlayıp e, onu izleyeceğim. Sonra da okula gideceğim zaten dediğim gibi. Bu arada bir de geçen gün Teoman'la e, mister D I Y'dan Gordion'dan. E, saklama kabı aldık kendimize. Yani saklama kabı değil de yemek kabı gibi böyle e, aldık. Hani böyle işte evde bir şeyler hazırlayıp sonra yemek için. E, ama ben benim kendi aldıklarımı Teoman'ın arabasına <laughs> bıraktım. Ve alamadım hala onları. Ama alacağım. Bu hafta onları kullanırım diye umuyorum. Çünkü böyle hani böyle yeni bir şey alınca çok yani normalde ondan daha da heveslenirsiniz ya o şey yapmaya. Öyle bir moddayım şu anda. Ee, bu akşam belki alırım Teoman'dan ve sonra kullanırım onları. Gel. Gel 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 hadi gel. Gel hadi gel. Nereye nereye? Oh. Heh, kahveden önce Alex'i indirmek istiyordum. İndi neyse ki yeryüzüne. <laughs> Bir dur şöyle, bir dur, bir dur. Bir şey yapmıyorum. <laughs> Tipe bak ya, nasıl kaçmaya çalışıyorsun Alex? Sanki gören de bir şey yapıyorum sanacak. Ben şimdi hazırlandım. Koltuğumdaki dağınıklığı görmeyin lütfen. Üstüm böyle oldu. Şimdi artık çıkıyorum evden. Okula geldim. Şimdi A binasına doğru gidiyorum. Ilgın orada. Selin de dersten çıkınca gelecek yanımıza. Öyle. Sonra dersler mersler.
Değil ama o yüzden şey, ben sizi listeye alırım.
Günaydın herkese. Salı günündeyiz şu anda. Salı sabahındayız. Sizi bir şöyle koyayım. Şu an burası birazcık karanlık çünkü ışığı tam açtığımda havalandırmanın sesi geliyor ve onu duymanızı istemem. Yani gerek yok o sesi duymanıza. Ben şimdi hazırlanıyorum. Pilates'e gideceğim. Şöyle tight'ımı, tişörtümü giydim. Neredeyse hazırım. Saçlarımı da yaptım. Bir makyaj yapacağım ama çok da yapmayacağım makyaj. Çünkü gözlerim, özellikle şu sağ gözüm yine çok hassas benim son günlerde. Ee, birkaç gün önce cumartesi günü bayağı bir şişti. O yüzden ben tekrar böyle çok çok az makyaj erama döndüm. Daha doğrusu şöyle rimel sürmüyorum. Çünkü akşamları rimeli çıkarmaya çalışırken çok zorluyorum gözümü, onu fark ettim. Bu arada geçen gün de yeni bir gözlük aldım. Lens kullanımımı da azaltayım diye. Hani günlük hayatta takabileceğim bir gözlük olsun diye. Onun gelmesini bekliyorum. Birkaç günü var daha onun. O geldiğinde birazcık lensi de azaltırım diye düşünüyorum. Çünkü lens artı makyaj biraz bence zorluyor beni. Makyaj yaparken de bu arada Kızılcık Şerbeti izliyorum.
Ulan senin kafanda işte çatıyor. Sen söyleme bari bunu ya. Olsun tamam. Gideyim ben. Geçler sıkıştı.
Oluyor bunlar. Bana normal mi? Kullanacak bir şeyin olsaydı kol yalnız Çimen'cim. Olacaksın. Çimen'cim hiç problem değil. Sen anne gelecek, annenin teyzesine. Peki.
Pilates'e geldik. Ben de hiç hazır değilim ya. Geldik. Günaydın herkese. Ben gerçekten yani vlog çekmeyince gerçekten vlog çekmeyi unutuyor insan. Dün akşam hala dışarıdayken bir anda aklıma geldi. Dedim ki ben video çekmedim bugün. Yani çok az çektim. E gerçekten insan unutuyor. Yani neyse. Bugün yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bu gibi resmi bayramlarımızı çok daha güzel kutladığımız günlerimiz olur umarım. Ben şu anda evdeyim. Bir kahvaltı yaptım. Şimdi ojelerimi tazeleyeceğim. Çünkü dün akşam soydum ojelerimi. Kızılcık Şerbeti izleyerek tabii ki yapacağım bunu. Sonrasında da gün devamında Teoman'la olacağım. Ders çalışmaya gideceğiz. Çünkü benim cuma günü bir sunumum var. Çok böyle büyük çapta bir şey değil ama ona hazırlamam lazım. Teoman'ın da cumartesi günü quiz'i var. Önemli bir quiz'i var. Onun için onlara çalışacağız. Bugün böyle olacak genel olarak. Bugünün yani tatil gününün çarşambaya denk gelmesi de iyi oldu benim açımdan. Çünkü çarşambalar benim yoğun bir günüm oluyor okulda. Sabah dokuz buçuktan işte öğleden sonra üç buçuğa kadar normalde dersim oluyor. Onun için iyi oldu yani bugüne denk gelmesi. Ojelerimi de göstereyim size. Sürdükten sonra da gösteririm. Bunu Selin'leyken aldım ve çok sevdim. Yani gerçekten bir kere sürdüm ama çok sevdim. Pastelin seksen sekiz numarası bu. Baya güzel böyle doğal bir renk. Yani jel gibi duran bir renk. Onun üstüne de e, Essence'in bu base coat'unu süreceğim. E, bunu alırken top coat'una bakmıştık ama yoktu o. Base vardı. Yine de e, sorduk oradaki kadına. Dedi ki bize bunu da kullanabilirsiniz hani top coat olarak. Onun için bunu da aldım. Bu ikisini birlikte kullandım en son. Şimdi işte biraz soyduğum için yenileyeceğim ve sonra tekrar süreceğim.
Selamlar. Biz şimdi McBeer'dayız. Ee, ders çalışıyoruz. Ben az buçuk aslında yapacaklarımı bitirdim ama şimdi e, ya dersle alakalı başka bir şey yapacağım ya da video editleyeceğim. Bu videoyu editleyeceğim. Bir bakacağım ona. Bir saat sonra falan da yemek yemeye gideceğiz. Teoş da cumartesi günkü quizine çalışıyor. Harıl harıl.
Harıl harıl gerçekten bayağı. Merhaba. İpar'ın dediği gibi harıl harıl. <laughs> Çalışamıyorum ya, yok yani biraz baydığımız dönemlerdeyiz. Bir de zaten genel hani dönem de çok kopuk oldu böyle ülke gündemi şeydi falan derken öyle yani hiç çalışasımız yok da işte olabildiğince elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz diyelim yani. Şimdi size bir tane küçük fun fact vereceğim. İpar hayatında hiç Subway yememiş.
Evet. <laughs>
<laughs> O yüzden şu an Subway'e gidiyoruz.
Orada bir karnımızı doyuracağız. Kamerayı sabitleyemiyorum bir de.
Evet.
Ha, direkt burada mı?
Burada burada.
Çok yakındaymış.
Evet, açıkmış da. Ben de uzun süredir çok yemiyordum Subway. Ama çok severim yani.
Evet, doğru.
Sen de bu arada tip olarak çok Subway yiyen bir vibe veriyorsun bence.
Bence de.
<laughs> O yüzden ben bunu öğrendiğimde yeni öğrenmedim de biraz şaşırdım aynen.
Bence de. <laughs> Biraz şaşırmıştın, evet. Ama bence de o tipi veriyorum ama hiç yemedim.
Evet.
Öyle. İnsanları ve Teoman'ı şaşırtmayı çok severim.
<laughs>
Biz yemeğimizi yedik. Bayağı güzeldi. Çok sevdim. Arada gittiğimiz yer olur burası artık diye düşünüyorum. Şimdi geri geldik. Ben videonun editine başladım. Teoman ders çalışmaya devam ediyor. Harıl harıl çalışmaya devam ediyor yani. Ben videonun bugün, yani şu ana kadar çektiğim yerlerini editlerim diye düşünüyorum bugün. Kalanını da çektikçe editlerim. Evet, ortamımız böyle. Şurada da Subway'den aldığımız kurabiye var. Onu da şimdi yemeye başladık. Günü bitirdik artık. Şimdi eve gidiyorum. Eve çıkıyorum hatta, yani geldim. Günaydın. Zar zor uyanıp okula geldim. Hello. Derslerim bitti. Bugün toplam üç saat dersim vardı ve her saatte bir öncekinden daha da sıkıldım, daha da bunaldım. En son artık şeydim zaten. iPad'den Pinterest'te dolaşıyordum.
Ee, <laughs> neyse en azından bitti bugünün dersleri. Perşembe günlerini genel seviyorum çünkü işte sabahtan bitiyor derslerim ve sonra günün devamı bana kalmış oluyor. Şimdi e, Teoman'la bir yemek yiyeceğiz. O bir trafik ofisine uğruyor. Sonrasında akşam Simay'la olacağım. Simay'ı o kadar uzun zamandır görmüyorum ki çok özledim. Bir an önce böyle gerçekten özlem gidermek ve arayı kapatmak istiyorum yani. Bugün böyle olacak, böyle geçecek. Bu arada da dün hiç konuşmadım çünkü çok konuşacak modda değildim. Yani hissetmemiş olmama rağmen, ya birebir deneyimlememiş olmama rağmen İstanbul'daki deprem çok etkiledi ve insanların hani işte sokakta, parklarda çadır kurduğu fotoğrafları görmek falan. Gerçekten umarım bu süreçler geçer en iyi şekilde. Yani umarım hani daha kötü hiçbir şey olmaz. Ya Allah korusun yani. Bilmiyorum nasıl olacak ya. Yani sürekli olarak daha kötü bir şey oluyor. Biraz önce hikayemde şey paylaştım. Ben de başka birinden gördüm. İşte son otuz beş günde Türkiye'de olanlar diye o kadar fazla şey sıralanmış durumda ki. Ve kötü yani. Can sıkıcı. Öyle. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Meydan'a geldim Simay'la buluşmak için. Hava öğleden sonra bir anda kötüleşti. Şu anda da gördüğünüz gibi <laughs> yağmur yağıyor. Birazcık kötü bir havada buluşmuş oluyoruz ama olsun. Şimdi yüz burger'e gidiyorum. Çok heyecanlıyım hamburger yiyeceğimiz için. Simay ulaşmış zaten. Ee, şuradan mı gidiliyordu ya? Of, bu meydanda da hiç ok, hiçbir şey yok. Ben nereye gittiğimi, nereye gitmem gerektiğini anlamıyorum. Bir alet. Bak. Heh, şimdi yorumunu söyle. Beğendin değil mi? Simay abartma.
Olgunlaşmamış yeşil erik gibiyim.
Abart. Eve geldim ben. Gördüğünüz gibi. Hatta geleli oldu biraz yani. Bir başım ağrıyordu eve gelirken ama şu an geçti neyse ki. Yavaştan yatacağım. Ama yatmadan önce kendime bir donmuş meyve koyacağım. Çok seviyorum gece ben böyle bir şeyler izlerken böyle bunları yemeyi. Bu arada da yarın bir dersimde son saat, hatta son dersimde bir yani grupça böyle minik bir sunum yapacağız. Çok aşırı ciddi ve çok detaylı, uzun bir şey değil neyse ki. Ama yine de sunum yani. Onun için birazcık gerginim ona. Biraz kendi kısmımı çalışacağım şimdi yatağa geçince. Öyle biraz ona bakacağım. Yarın çünkü dersten önce çok fazla vaktim olmayacak büyük ihtimalle. Çünkü sabahtan pilatese gideceğim. Sonrasında okula geçeceğim. Okulda ondan önce iki saat daha başka dersim var ve o iki saat derse de hiç bakamayacağım. Çünkü pek rahat bakabileceğim bir ders değil o da. Böyle yani.
Bakalım nasıl geçecek sunum. Sonrasında yarın akşam e, Simple'ın İncek'teki yeni şubesine gideceğiz Teoman'la birlikte. Aslında daha önce gidecektik ama hiç ya öyle bir e, modum yoktu. İkimizin de yoktu. E, o yüzden gitmedik. Bu zamana kalmış oldu. Çok heyecanlıyım aslında onun için. Yani çünkü İncek şubeleri e, Tunalı şubelerinden bayağı farklı olmuş e, iç dizaynı. Ve bayağı böyle sabırsızım yani oraya gitmek için, orada bir şeyler çekmek için. Bir yandan Instagram'a içerik üretmeyi de çok özledim. Yani hani buraya çekiyorum işte pazar gününden beridir. Hani alıştım tekrar kameraya konuşmaya ama Instagram'a gerçekten bayağıdır içerik çekmiyorum. Özledim onu da. Ama bilmiyorum yani. İnsanın çok içinden de gelmiyor bir yandan. Bir yandan bakalım yani. Günaydın herkese. Biraz planlarımda değişiklikler oldu. Gördüğünüz gibi evdeyim. Pilates'e gitmedim. Çünkü canım hiç istemiyordu. Bu birinci sebep. İkinci sebep de şu sağ gözüm inanılmaz şiş bir şekilde uyandım. Zaten bahsetmiştim yani biraz gözüm bu ara hassas yine diye. Maalesef yani gün içinde hani farkında olarak kaşımamaya çalışıyorum olabildiğince ama gece hatırlıyorum çok fena kaşıdım bir ara gözümü. Ve sabah inanılmaz şiş bir gözle uyandım. Şu an biraz indi. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Biraz uzakta duruyorum bilerek ama çaylı pamuk koydum. Damla damlattım. En son teramisin sürdüm. Daha iyi olduğunu düşünüyorum gözümün. Ama bilmiyorum bu nasıl olacak yani. Farklı bir doktora daha gidilebilir diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi kendime bir yulaf hazırlıyorum. Hazır meyve falan da varken evden bir şeyler yiyeceğim. Sonrasında da hazırlanıp okula gideceğim. Derslere gideceğim. Sabah kalkınca biraz bu sunum için kendi kısmımı tekrar ettim. Evden çıkmadan tekrar okurum diye düşünüyorum. Benim gözlüğümü aldık.
Çok yakıştı bence, çok güzel oldu.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi de Simple'a gidiyoruz. İncek şubesine.
Aynen. Biz geldik.
Evet, geldik, oturduk.
Bunların içi cidden çok güzel. Bayağı beğendik biz.
Evet. Tunalı şubelerinden farklı bayağı.
İkimiz de açız biraz.
Evet, bayağı açız.
<laughs>
Şimdi bekliyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Ben biraz fotoğrafı falan çektim. Etrafı çektim böyle. Biraz buradan da çektim. Size de göstereceğim. Ankara'da olanlar bence gelsin buraya. Ha bir de ben bir şey diyeceğim. Kamerayla alakalı. Bu kamerayla benim ilk vlogum. Vlogum.
Blow.
Bu kamerayla ilk video bu. Fikirlerinizi ben merak ediyorum. Çünkü ben hala yüzde yüz alışamadım bu kameraya.
Bence iyi ya. Bana eskisinden hala daha iyi geliyor. İpar'a da eskisi daha iyi geliyor.
Biraz evet.
Evet. Biraz ışık farkı var sanki.
Aynen aynen. O beni bazen rahatsız ediyor.
Bir de bunun ekranı küçük ya.
Sizinkiler?
Kendini görmek biraz zor bunda.
Aha, bir de aynen o beni zorluyor biraz. Kullanım anlamında kesinlikle çok daha rahat ama Biraz farklı olduğu için ben alışamadım daha. Bir de öbür kamerama bir bağlılığım olduğu için.
Aa, senin öbür kamerana bağlılığın mı var?
Evet.
Fly me to the moon and let me dance among the stars. Let me know what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other
Düşmesin oradan.
Şarjı alırım.
Selamlar. Günaydın. Kuaföre geldim. Duru da gelecek. Bugün keratin bakımı yaptırıyoruz saçlarımıza. Biz şimdi kuaförden çıktık. Ee, keratin bakımlarımızı yaptırdık. Ben birazcık saçlarımın uçlarından da kestirdim ama yine az kestirdim. Çok boyunu kısaltmak istemediğim için. Şimdi annemleri bekliyoruz. Ee, ben sonra bir saat terapiye gireceğim. Artık bu videoyu kapatmaya geldim. Gerçekten haftalık vloglarımızı, çekim sürecini, edit sürecini, her şeyi çok özlemişim. İnsan bazen bir şeye çok alıştığında aslında onu ne kadar sevdiğini ya da keyif aldığını bazen o süreç içerisinde unutabiliyor. Ama ara verip hani geri dönünce o şeye gerçekten fark ediyor aslında. Hani e, ne kadar sevdiğini, ne kadar bunun ona keyif verdiğini. Benim açımdan da biraz öyle olmuş oldu. Bu hafta çok böyle şey normal bir hafta gibi oldu benim için açıkçası. Umarım sizler için keyifli olmuştur bu video. Umarım Umarım iyi gelmiştir biraz bile olsa. Bana her zaman buradan da Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ne zaman isterseniz. Çok kocaman öpüyorum hepinize. Umarım önümüzdeki haftaya kadar, bir sonraki videoya kadar her şey çok güzel olur. Çok güzel bir hafta geçiririz. E, umut dolu, güzel haberler aldığımız bir hafta olur. Umarım. E, sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim desteğiniz için, her şeyiniz için, varlığınız için. Sonraki videoda görüşürüz. Ha bir de son olarak bu kamerayı sevdiniz mi? Bu videonun hani kamerasal olayını sevdiniz mi? Lütfen bana bunu yazın çünkü gerçekten merak ediyorum. Çünkü ben ikilemdeyim. Çünkü bir yandan çok sevdim ama bir yandan diğer kamerayı arıyor gözüm. Lütfen bana yorumlarınızı, fikirlerinizi yazın bu konuda. Bekliyor olacağım onları da. Evet, tamam. Artık kapatabilirim. Çok öptüm sizi. Hoşçakalın.